Geldik arkadaşlar Fenerbahçe bloğuna. Hürriyet, Fenerbahçe golcüleriyle kazandı. Fenerbahçe'de iki gol. Gerek Dzeko'dan gerek El Nesri'den geldi. Altın kafa El Nesri yukarıda var. Bu sezon üç golünü de aynı şekilde attı. Sahanın en çalışkan ve başarılı isimlerinden biri olan Faslı futbolcu Fenerbahçe'nin bu sezon ligde attığı iki kafa golünün sahibi. Kanarya baştan sona üstün oynadığı maçta attığının ilk katını kaçırdı. El Nesri dakikalar on dört otuzu gösterirken Fenerbahçe'nin bu sezon en erken golünü atıp perdeyi açtı. elli beşte Dzeko skoru belirleyen isim oldu. Puanını yirmiye çıkartan Sarı lacivert takım lider Galatasaray arasındaki puan farkını beşe indirdi. Galatasaray'ın bir maçı fazla. Hatta bu akşam oynadığı zaman, şu anda aynı da e, bu akşam itibariyle bir maç fazla olacak. Cem Bey, e, Fenerbahçe Bodrum'u yendi diye tören yapılmayacak değil mi Kadıköy'de?
Tabii tabii bence yapılmayacak. Yani zaten beklenendi. Şaşırtıcı olan niye Bodrum hiçbir şey yapmaya çalışmadı ilk devre boyunca yetmişe kadar? Niye hiçbir şey yapmadı?
Bir pozisyon var. Kenardan aktılar penaltı iddiası.
Kalktılar işte o da kap basarak bas, basıp götürdükleri pozisyon değil mi?
Bünyamin, Bünyamin Gezer penaltı dedi bu arada o pozisyonla ilgili. Hı hı. Hı.
Baskıyla kapıp götürdükleri pozisyon.
Şeyden Kostiç'ten aldıkları pozisyon.
Yani tamam yani bir şey değil. O da hani bir takım varlığını değil de o oyuncunun özelliğini gösteren bir şeydi.
Ya abi çok saygı duyuyorum biliyor musun? Çünkü aynen senin kafandaki model oynuyor çünkü. Aşağıdan gelen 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 tamam kalitesi yetmiyor ama İsmet Hoca önderliğinde çok saygı duyulası bir takım.
Tamam anladım, saygı duyalım da yani ya bir şey yani birkaç tane bir şey de yaparsın ki hani maç izlenir bir şeye dönüşür.
Oynasınlar onlar da diyorsun. Evet.
Mesela bir, büyük ihtimalle Kerem'in takımı beş gol attı, öbür takım tamamını izlesek maçta bir şey yapmaya çalışmıştır yani. Rio Ave değil mi?
Diyorsun ya oynasın o zaman.
Ya işte oynasın. Yani şimdi şu maçı oynamak için bu takımın nasıl antrenman yaptığını merak ederim ben. Şu maçı oynamak için ya buraya geliyorsun, Fenerbahçe'nin Bodrum'u yenilme ihtimali yani beraberlik ihtimalinden uzak ara öndedir değil mi?
E tabi.
Ve bu çok tahmin edilebilir bir şey. Dolayısıyla bu oyuncular zaten yani o tek tek oyuncular kendilerini gösterecekleri dört tane maçları oluyor bunların.
Dört de içeride.
Dört de içeride.
Sekiz.
Yani içeride alan biraz küçük diye çok da gör, görünmüyor hani kamera açılar şunlar bunlar. Yani dört tane deplasman maçı. Kalabalıkların önünde oynamak, başka bir şehire gitmek, bir gün orada oynayacağını hayal etmek.
Ha sen izleyi atmosferik olarak söylüyorsun.
Tabii tabii atmosferik basınçtan bahsediyorum.
Ha ha tamam tamam.
Bir gün orada oynayacağını hayal etmek.
Aldım aldım. Yoksa ben Galatasaray Fenerbahçe Beşiktaş'ı karşı oynamaktan sözüm.
Yok yok değil ya. Bir gün buralarda oynayacağını, o takımlarda olacağını hayal etmekten bahsediyorum yani. Şimdi yani nasıl antrenman yapmışlardır diye düşündüm. Neredeyse hiçbir şey olmadı maç boyunca yani.
Bodrum için.
Evet yani neredeyse hiçbir şey olmadı. Beri yandan e, yani yok bir şey ya.
Emin misin? Altı orta yapmışlar senin istediğin gibi.
Ya tamam da yapamamak o yani, yapmak değil ki yani.
kırk sekiz ikili mücadele.
Şimdi
Rakip ceza sahasında on bir kez topla buluşmuşlar. İkinci yarı bir sonları iki sıfırdan sonra bir kafalarını kaldırdılar yani.
e, tamam yani bir tamam iki sıfırdan sonra bir şöyle bir alevlendi gibi bir, bir çıkış yapar gibiler yani bir şey oldu gibi.
sekiz faul yapmışlar.
Fakat bu nasıl bir antrenman? Şimdi beri yandan ya ne yazılacak sabah Fenerbahçe için dedim. Birkaç tane çok çelişik şey buldum. Birkaç tane de birbirini destekleyen
Bak böyle antrenman yapmışlar.
Bodrum böyle yaptı.
Ya tamam canım, bu antrenmanları dünyanın her yerinde bu antrenmanlar yapılıyordur herhalde.
Bir de aynı değil mi dünyanın her yerinde?
Evet, evet, öyle zannediliyor. Yani şimdi bak, e, iki tane gol oldu bir maçta. Teknik direktör dedi ki attığımız goller ürettiğimiz pozisyonlardan gelmedi.
Çok büyük eleştiri bu ya. Büyük eleştiri biliyor musun?
Yani bak attığımız pozisyonlardan gelmedi dedi yani.
İki kaleci hatası var.
Yani aslında biz başka bir şeylere çalışmıştık. Çalıştığımız neydi? Tadiç çıksın, İrfan Can girsin.
Oldu.
Oldu mu?
Szymański çıktı, İsmail girdi. İki forvet oldu.
Oldu mu? Bak şimdi Tadiç çıksın, İsmail girsin. Tamam şey İrfan girsin.
İrfan girsin.
Şimdi İrfan girmiş. İrfan meğerse ne yapmış?
Hangi gazete?
Fanatik gazetesinden Serkan Akşan. Şimdi çok hoşuma gittiği için aldım bunları.
Ne demiş Serkan?
Demiş ki Fenerbahçe'nin iki kanadı da kendi kimliklerini ikinci plana atıp, yani başkalaştılar. E, atıp santforların varlığını anlam kazandırmaya hedefleyince maçın kilidi erken çözüldü. Çözüldü mü? Emin değilim.
Hoca ne diyor?
Bak şimdi diyor ki İrfan Can topu sol ayağına aldığında merkeze kat edip şuta yönelmekten ziyade cepheden yüksek oynadığı için Bodrum savunmasından sekecek ikinci toplar Fenerbahçe'nin ana planı oldu. O diyor ki biz öyle bir şey yapmadık.
<laughs> İki golde de.
Şimdi dolayısıyla hani kazanıma kazandıktan sonra propaganda yapmak kolay bir şey ya. Aslında olmamış bir şey. Yani hiç öyle bir planı yokmuş Fenerbahçe'nin. Öyle bir planı olsa yani merkezden İrfan'la şeyleri stoper bölgesine top atıp yükselmiş Dzeko ve Nesri ile ikinci toplardan gol arasa başka birileri de atardı değil mi? Yani orta saha oyuncularının da pozisyonların içinde olması beklenirdi. Ya da Maximin'in getirdiği toplar. O zaman bir tek İrfanlı pozisyonlar ortaya doğru atılmış, direkt merkezden atılmış yüksek toplar, Maximin'li toplar da getirilmiş toplar mı olacakmış?
Cem Bey bir şey soracağım. Maçta ama beş saniyede cevap ver bana. beş, dört saniye susma hakkım var.
Dur ya, bir düşünme hakkımızı kullanalım.
dört saniye susacaksın, beşine cevap vereceğim. Maçta gözünü kapat, aklına ilk gelen güzel pozisyon hangisi?
İşte Maximin orta, İrfan Can vuruş kalecinin üzerine gidiş. O, benimki o.
Benimki ne biliyor musun? İrfan Can'ın Osayi'ye bıraktığı topun güzelliği.
Tamam.
Serkan'ın yazdığının tam tersi.
Tamam.
Yani o bızd at oraya.
Peki hoca neye itiraz ediyor başka?
Maçı erken daha rahat öldürmeleri gerektiğini söylüyor.
Şimdi bak, daha itiraz ettiği bir şey var. Bu altı, iki tane altı gibi oynuyorlar ya. Hani
sekiz yok, on yok.
sekiz yok on yok gibi.
on yok.
Aslında sekiz gibi oynatmışlar şeyde İsmail'de. Diyor ki ya burada diyor fazla sihirbazlık yapmaya gerek yoktu diyor hoca.
İsmail için mi?
İsmail için yani.
Süslüyor çünkü İsmail'in birinci günden beri sorunu o.
Hani <clears throat> bak sihirbazlık yapmaya gerek yoktu. Bunu basit oynasaydık diyor. Basit oynasaydık orada o golü bulmuştuk diyor.
Bravo.
Sade oynamak, basit oynamak. Şimdi bu kulağa o kadar güzel geliyor ama bir de bu işin tribünü var.
Onlar istiyor var ya. Bir de tribün duygusu var. Bazen hoca diyor oyunu öldürme dediğin şeye takım uyamıyor. Çünkü Bodrum karşısındasın, Benfica Rio Ave maçı bekliyor senden. beş altı gol görelim diyor. Çoluk çocuk buraya geldik. Daha yüksek tempo istiyoruz, daha çok gol istiyoruz diyor.
Bodrum'da takım mı?
Yani hocanın tahayyülündeki şeyle tribünün arzusu ve e, şeyin sahadaki oynayanların e, bu, bu dengede arada kalmış olması da biraz oyunu belirliyor. Tek başına bu değil ama biraz da o belirliyor.
Ama şey de var. Bodrum takım mı? İkinci lig takımı böyle mi oynanır? Bunları yeneriz.
Şimdi bak şeyi öldürelim, maçı öldürelim, söndürmek, öldürmek neyse var ya.
Hoca öyle söylemiş, evet.
Öyle öyle söyleniyor, öyle çevrildi.
Daha fazla atmalıydık. beş altı olabilirdi.
beş altı olabilirdi. Kimle olabilirdi?
İki forvetle.
Daha çok, hayır, daha çok Maximin'in getirdiği toplarla. Hani hocanın söylediği var ya, ürettiğimiz pozisyonlar.
Ali abiye gel. Ali Gültiken'e gel. Ali Gültiken'e gel.
Tamam. Ürettiğimiz pozisyonlar değil mi? Diyor ki ürettiğimiz, ürettiğimiz pozisyonların ağırlığını sen Maximin üzerinden üret.
Ne demiş Ali abi?
Ona ne diyor?
Maximin çok topa dokunuyor.
Ne diyor?
Ali Gültiken Maximin topa çok dokunuyor diyor.
Bir daha oku. Orayı, o bölümü bir daha oku. Bir yerle destekleyelim onu.
Sevgili Ali Gültiken abimiz. Ee, heh, oyunda ivme kazandıran bir futbol.
Maximin yetenekli, oyuna ivme kazandıran bir futbolcu.
Fakat çok doğaçlama oynuyor. Fenerbahçe'de en çok top kullanma özgürlüğüne sahip oyuncu gibi görünüyor. Ancak top kaybı çok, topa çok fazla dokunuyor. Bu yönünü biraz daha takım için gelişmesi gerekiyor.
Şimdi hoca da Maximin oyunlarını doğaçlama değil, üretilmiş pozisyondan sayıyor. Oyuncunun yapabileceklerine güvendiğim için ben diyor o alanı onun kullanımına açtım. O kullanacak, biz de buralardan işi bitirecektik. Fakat beklediğimiz gibi olmadı. Top ürettiğimiz yerden gelmedi. Dolayısıyla Maximin'inki doğaçlama değil. Ama Ali Gültiken'in söylediğine katılan birisi var. Hem de sağdan. Diyor ki topla en çok Fenerbahçe'de en çok top kullanma özgürlüğüne sahip oyuncu gibi görünür. Ancak çok top kaybı var. Topa çok fazla dokunuyor. Dönüyoruz sahanın içine. Hani bizimkiler biz söyledik de böyle oldu. Çift santrfor olunca maçı böyle rahat kazanırsın dedikleri maç. Yani şeye bakmıyor. Yani Bodrum'la Fenerbahçe arasındaki takım e, uçurumuna bakmıyorlar. Diyorlar ki biz söyledik dört dört iki ile çıktı, aldın maçı geldin. Daha ne istiyorsun işte. Samsun Göztepe'de bu olmamıştı diyecek diyorlar. Şimdi diyor ki Edin Dzeko o ikiliden biri. Maça iyi başladık ama ilk yarıda topa biraz daha az dokunmalıydık bence. Kimden söz ediyor? Ali Gültiken gibi.
Herhalde El, El Nesri'den değil.
Herhalde, <laughs> herhalde ondan.
He. Belki İsmail'den. <clears throat> Süslüyor ya İsmail. Belki yani Fre Amrabat'tan bahsetmediği kesin. İrfan belki, şey İsmail belki ama yüzde yüz Maximin.
Ve, ve anlattığı şey de bak şimdi ve anlattığı şey de hani hatırlarsan burada senin oturduğun yerde oturan Mustafa Denizli'de ne demişti?
Ta Kasımpaşa maçında bak. Fenerbahçe Kasımpaşa maç sonu.
Bu ta- takımı da yoruyor. Yani bu tür doğaçlama, Ali Gültiken'in doğaçlama dediği, hocanın pozisyon üretme dediği.
Ali abinin bugün geldiği yer.
Belki doğaçlama değil de hoca der ki yok ya biz oyuncu onu yapabiliyor. Yapacak adamı veriyoruz, o da onları çalımlıyor. Bizim analizimiz böyle bir oyunu zorunlu kıldı bize diyebilir. Ne diyordu Mustafa Denizli? Takımı daha fazla yoruyor. Yorulanlardan biri diyor ki daha sade oynamalıydık.
Yorma beni artık yeter diyor.
Futbolun içinden gelen e, futbolun içinden gelen golcülerden bir tanesi diyor ki tek oynamalıydı, basit oynamalıydı. Ne gibi? Kaleciden gelen topta Amrabat ne yapıyor?
Biz
Niye? Çünkü oyunu da görüyor. Karşıdan aldığı için kimin nerede olduğunu görüyor. Aldı verdi. Bak süre, süreç o kadar hızlı işledi ki onlar açısından.
Antalya maçında da asist yapmıştı mı Amrabat? Aynı şekilde. Hatırlasana burada beraber seyrediyorduk. Antalya maçında Amrabat'ın yaptığı asist.
Nasıldı bir hatırlat, bilmiyorum ki.
Abi orta sahanın
Görüntü olsa da görsek, ben o kadar çok şey izliyorum kafamda kalmıyor.
orta sahanın rakip yer alanına bakan diliminin ilk metrelerinde sağ ayağının içiyle sağ tarafa doğru demarke vaziyette arkadaş.
Demarke vaziyetteki arkadaşlar. <laughs> Böyle radyo anlatımı gibi oldu biraz ama. Değil mi hani burada da yani oyuncu oyuna o kadar hakim ki. Top geldiği anda artık yapılacak şeyler bedeninde hazır. Alıyor ve tam da Ali Gültiken'in ya da Edin Dzeko'nun söylediği gibi. Tek topla doğruca.
Yorma abi, yorma yani yormadan oyna diyor.
Tabii.
Herkes Maximin'e oğlum yeteneklisin de yorma artık diyor ya.
Ve fut bak futbolun futbolun istediği bu. Alanı doğru kullanmak, enerjiyi doğru kullanmak, zamana yaymak. Yani bütün takım enerjisini, sadece kendi enerjini değil. Bunun için de sade oynamak, gösterişten uzak ama bir mekanik oyun, icat edilmiş mekanik oyunu yapmak. Buna da biraz Bodrum bence yardım etti Fenerbahçe.
Tribün ne diyor Cem Bey?
Tribün de tabii haklı olarak o da beş altı tane gol istiyor. Geldik bak orada omuzlarında çocukları olan insanlar vardı. Onlar da çocuklarının daha çok gole şahit olmalarını istiyorlar. O çocuklar için, tribüne gelen insanlar için kazanmak yetmiyor. Kendilerine onlar da hatıra biriktirmeye gelmişler orada. Yani onu gittiğinde, o gün sabah okula döndüğünde, artık tatil ama e, ya da iş yerine vardığında dün şahit olduğu şeyleri anlatacak bir hikayeye sahip olmak istiyor. Zaten teknik direktörün açmazı da bu. Yani oyunu söndürmek, öldürmek dedikleri şeyin yapılamamasının nedeni aslında oyuncular da büyük ihtimalle seziyorlar şeyi. Daha fazlasını talep eden birilerinin önündeler. Çünkü yumruk şovu ona yapıyorlar. Oley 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 var ya, nedir o bilmiyorum. <laughs> Dünyanın en saçma işlerinden bir tanesi. Şeyler çok sinirlenirmiş ona. Takımı ısıtan yardımcılar.
Şeyi bozuyor değil mi?
Tabii ya, takım bozuluyor yani, alıyor bir yerden bir yere götürüyorsun. Yani niye vazgeçemedik ondan da bir türlü anlayamadım yani. Alıyor ta kale arkasına götürüyor oraya oraya. Buradaki yarı sahadan çıkıyor, gidiyor, geliyor. Şimdi tribüne sorsan ne var ya bunda derler. Doğru. Ama beslenme ne kadar önemliyse, uyku ne kadar önemliyse ısınma, hazırlanma, bütün o hazırlık evresi de o kadar önemli.